İngilizce Kolaydır adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir İngilizce öğrenim seti niteliği arz eden bütün videolarıma kanalın oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Bu videomdan önceki üç videomda, yani otuz iki, otuz üç ve otuz dört numaralı videolarımda want fiilinden söz etmiştim. Want fiilinin istemek anlamına geldiğini ve onun nasıl kullanılacağını anlatmaya çalışmıştım. İstemek anlamına gelen want fiili genellikle samimi ortamlarda kullanılır, samimi ilişkilerde kullanılır. Ama daha böyle kibar, daha resmi bir e, ifade kullanmak istiyorsanız want yerine would like yapısını kullanırsınız. Bu da istemek fiili anlamına gelir. Would like da aynı anlamdadır. Yani daha samimi olmadığımız kişilere karşı e, kullanacağımız, e, kuracağımız hitaplarda, kuracağımız cümlelerde would like yapısını kullanırız. Her ikisinin de e, yapısı aşağı yukarı aynı. Bakınız örneklere bakarsak e, önce want fiiliyle yapmış olduğum şu örnek var. I want some water. Bakınız biraz su istiyorum. Want yerine sadece I would like koyacağız. I would like some water. I would like some water. Biraz su istiyorum. Bu birazcık daha kibar ifadedir. Ve bunun okunuşunda da bu L harfini okumuyoruz. Ona dikkat edelim. Would değil. Would. Böyle söyleyeyim. Would. Would. I would like. I would like some water. Burada bir nesneyle kullanımıydı. Şimdi bakınız bir fiille kullanımına bakalım. Bu da aynı. I want to tell you something. I want to tell you something. Yani sana bir şey söylemek istiyorum. Ya da I would like to tell you something. I would like to tell you something. Bakın sadece want fiiliyle would like'ı değiştiriyoruz. Bütün diğer yapılar aynı. Ya da bir nesneyle kullanalım. Birisinin bir şey yapmasını isteyelim. Önce want'tan söz edelim. I want you to give me that book. I want you to give me that book. Yani o kitabı bana vermeni istiyorum. Ya da I'd like you to give me that book. I'd like you to give me that book. Arzu ederseniz would like'ı bütün öznelerde böyle kısaltabilirsiniz. Would'u kısaltırsınız. Sadece bir kesme D harfiyle yazarsınız. Yani I would like yerine kısa okuyarak I'd like, I'd like, I'd like dersiniz. I would like ya da I'd like. Bu yapı daha çok kullanılır. I'd like you to give me that book. Bana o kitabı vermeni istiyorum. Bunu hepsini yaparsınız. She ile yaparsınız, you ile yaparsınız, we ile yaparsınız, they ile yaparsınız. Hepsinde bu e, olumlu cümlelerde, sadece ama olumlu cümlelerde, yani olumsuz cümlelerde ya da soru cümlelerinde yapamayacağız tabii. Teknik olarak mümkün değil. Ama olumlu cümlelerde bakınız kes, kısa kestik.
Şimdi yine böyle çeşitli örnekler yapalım. Ee, hem e, normal e, want fiiliyle hem de would'la. Bu sefer de olumsuz yapılar üzerine duralım. Bakınız, I don't want to sit here. I don't want to sit here. Burada oturmak istemiyorum. Ya da I wouldn't like to sit here. I wouldn't like to sit here. Şimdi o zaman olumsuzunu da would not yerine wouldn't şeklinde yapıyoruz. I wouldn't like to sit here. Burada oturmak istemiyorum. Soru cümlelerinde de do you want diye soruyorduk biliyorsunuz. Do you want to have something? Do you want to have something? Yani bir şey almak ister misiniz? Yani ikramda bulunurken kullanacağımız bir ifade. Bir şey, bir şey almak ister misiniz? Aslında have fiilini biliyorsunuz yemek içmek anlamında kullanabiliyorduk. Yani bir şey içmek ister misiniz? Diyelim bir restorana gittik, bir kafeye gittik. Oradaki görevli, garson geldi. Bunu sorabilir. Bir şey almak ister misiniz? Yani almak ne demek burada? Have anlamında içmek ya da yemek anlamında. Do you want to have something? Bir şey içmek, bir şey yemek ya da bir şey almak ister misiniz? Soru olarak yaptığımızda ve en çok kullanılan yapı yani. Bakın şu önemli bu, bu soru. O zaman would you like? Would you like? Bakınız would yapısını başa alıyoruz burada. Bunlarda do'lar yok. Burada e, iş, işi gören e, would. O zaman would'u sanki yardımcı fiil gibi düşünüp would'u başta kullanıyoruz. Would you like? Would you like to have something? Would you like to have something? Bir şey içmek, almak ister misiniz? Şimdi bunların e, okunuşlarında da böyle e, yani ana dili İngilizce olanlar e, kişiler kısaltarak böyle çok birleştirerek okurlar. Hatta özellikle bu, bu D ve Y harfleri yan yana geldiği zaman bakın şöyle okurlar bunları. Bu konuda da küçük bir bilgi vereyim. Do you want? Do you want? Bakın do you want yerine do you want? Bu da böyle bir çeşit değişik bir okuma tarzı. Yani dilden e, ifade tarzı diyelim. Do you want? Do you want? Ya da buna, bunu da şöyle söylerler. Would you like? Would you like? Yani demek ki böyle D ile Y yan yana geldiği zaman cu gibi bir şey çıkıyor. Do you want? Would you like? Would you like? Bunu çok e, filmlerde falan e, çok duyarsınız bu tür ifadeleri. İşte bu bazen böyle tabii birazcık daha ileriye gittikçe e, bu tür e, pronunciation'lar yani bu tür ifadeler de önem kazanacak. Would you like? Do you want? Do you want to have something? Would you like to have something? Gibi şekilde söylenebilir. Dolayısıyla olumlu cümleler, olumsuz cümleler ve soru cümlelerin yapıları böyle. Şimdi teker teker cümleler içerisinde devam edelim konumuza.
I'd like to go on holiday to Antalya but I don't have enough money. Bakın çok basit. I'd like to go on holiday to Antalya. Antalya'ya tatile gitmek istiyorum. I'd like to I'd like to go on holiday. Go on holiday tatile gitmekti. Nereye? To. To ile bağlarsınız. Antalya'ya tatile gitmek istiyorum. But I don't have enough money. Yani enough money, yeterince param yok. I don't have enough money. Diğer cümlemiz bakınız. Would you like ya da would you like to go for a walk after dinner? Would you like to go for a walk after dinner? Go for a walk. Bu da bir e, go fiiliyle yapılmış olan bir e, kullanılmış olan bir ifade. E, yürüyüşe gitmek anlamında. Go for a walk. Go for a walk. Yürüyüşe gitmek. After dinner. Akşam yemeğinden sonra yürüyüşe gitmek ister misin? Ya da ister misiniz? Would you like to go for a walk after dinner? Ya da en çok e, kullanılan ifadelerden bir tanesi budur. Bakınız. What would you like to have? What would you like to have? What would you like to have? Biraz zor oluyor. Gerçekten bakın bunu biraz böyle cu diye okursanız daha rahat çıkacaktır ağzınızdan. What would you like to have? Ne almak istersiniz? Yine garson geldi sordu bize ne almak istersiniz? Yani buradaki have fiilini almak derken yani bir yerden bir şeyi almak anlamında değil, yemek içmek anlamında bu. I'd like, I'd like, I'd like a cup of tea and a sandwich please. I'd like a cup of tea, yani bir fincan çay ve bir sandviç lütfen. Demek ki öyle bir şey istiyor. I'd like, I'd like a cup of tea. What would you like to do this weekend? What would you like to do this weekend? Bakın yine burada da what would you like to? Ne yapmak istersiniz do'yla bağlan. Bu hafta sonu this weekend. Bu hafta sonu ne yapmak istersiniz? What would you like to do this weekend? Ya da how many kilos of cherries would you like to buy? How many kilos of cherries? Cherry kiraz demek. Y harfiyle biter ama çoğul kullanacağız tabii. Kaç kilo kiraz? Kirazlardan kaç kilo almak istiyorsunuz? How many kilos of cherries would you like to buy? Ee, kaç kilo kiraz satın almak istersiniz? Would the children like to play in the park this afternoon? Would the children like to play in the park this afternoon? Bakınız burada da children, çocuklar, özne olarak bu girdi. Yani hadi hep, hep would you like, would you like şeklinde öğrendik ya ama buraya ille you diyecek halimiz yok ki. Bakın başka özneler de girer. Would she like diyebiliriz, would they like diyebiliriz. İsim koyduk şimdi. Would the children, çocuklar iste, ister mi? İstiyor mu? Would the children like to play in the park this afternoon? Çocuklar bu öğleden sonra parkta oynamak istiyorlar mı? Ya da isterler mi anlamına gelen bir ifade. Would the children like to play in the park this afternoon?
Bu cümlemize bakalım şimdi. Who would like to answer this question? Who would like to answer this question? Bakınız, burada şimdi özne belli değil. Kim kim sorusunu soruyor zaten. Kim cevap vermek istiyor bu soruya? Şimdi özne yok ki. Özne olmadığı için doğrudan who'yu koyduk. Who would like to answer this question? Bu soruya kim cevap vermek istiyor ya da istiyor şeklindeki bir soru. Demek ki öğretmen e, burada sınıfa bir hitap ediyor ve e, çocuklara bunu söylüyor, öğrencilerine. Öğrencilerden birisi de kalkıyor. I would diyor. I would kısa kesiyor. I would, ben isterim. Aslında esası nedir bunun? I would like to answer this question ya da that question. I would like to answer that question. O soruya ben cevap vermek istiyorum diye e, öğretmen de cevap veriyor. Ama tabii kısa kesmiş yani. I would dese de oluyor bu şekilde. Ya da where would you like to sit? Where would you like to sit? Bakınız. Nereye oturmak istersiniz? Yani isterseniz yine böyle bir eve gelen konuğa bunu sorabilirsiniz. Lokantada sorabilirler. Yani bilmiyorum, otobüste sorabilirsiniz. Bu bakımdan yine çok kullanılacak bir ifade. Where would you like to sit? Ya da what kind of present would you like to give your mom on her birthday? What kind of present? Present hediye demek. Yani ne tür bir hediye anlamı çıkar buradan. What kind of ne tür anlamına gelir. What kind of present would you like? Vermek istersin, to give your mom on her birthday. Yani annene e, doğum gününde ne tür bir hediye vermek istiyorsun? What kind of present would you like to give your mom on her birthday? Would you like a little more cake? Bakın, would you like a little more cake? Burada da ikramda bulunuyor. Bakın. Cake, pasta. More cake daha e, çok pasta. A little more cake derseniz birazcık daha anlamı çıkar bundan. A little more. Birazcık daha. Birazcık daha kek ister misiniz? Yani pasta ister misiniz? Bakın, would you like a little more cake? Bakın, a little more. A little more tea diye biraz daha çay ister misiniz? A little more water. Biraz daha su ister misiniz? Yes please. Cevabı da böyle verirsiniz. Yes please. Evet lütfen diye. Ya da are you ready to order? Are you ready to order? Yine bir restorandayız. Order sipariş vermek. Ready de hazır anlamına gelir ve sıfattır ve fiile to ile bağlarsınız. Are you ready to order? Sipariş vermeye hazır mısınız? Sipariş vermek için hazır mısınız diye geliyor e, garson. Yes. I'd like a chicken salad please. Yes, I'd like a chicken salad please. Tavuklu salata yani chicken salad, tavuklu salata istiyorum lütfen diyor o zaman. I'd like a chicken salad please. Siparişi buymuş. Ya da Would you like to see our menu? Would you like to see our menu? Menü, bir menü, bir menü biliyorsunuz. Menü görmek. Menümüzü görmek ister misiniz? Would you like to see our menu? Bunlar hep bir restoranda geçen ve kafede geçen ifadeler. Ya da would you like to try this dress on? Would you like to try this dress on? Dress elbise, bir bayan elbisesi. Try on da üstünde denemek. Bakınız bu elbiseyi üstünde denemek. Try on. Would you like to try this dress on? Yani bu, dene, bu elbiseyi bir üstünüze denemek ister misiniz diye e, soruyor oradaki ilgili kişi. Would you like to try this dress on? Ya da we'd like two teas please. We'd like two teas please. Şimdi tea sayılamayan bir e, isim, bir nesne. Yani bir çay, iki çay diyemeyiz. Ya da a cup of tea diyebiliriz. Two cups of tea, iki fincan çay. Ya da glass da diyebilirsiniz, bardak. Two glasses of tea. Çay ve kahvede böyle bir iki çay denmez İngilizce'de. Ancak günlük konuşmalarda bir fincan çay, iki fincan çay, işte bir fincan kahve gibi böyle bu tür içeceklerde onun yerine geçmek üzere biz de bizim Türkçemizde kullandığımız gibi iki çay lütfen diyebiliyorlar. Bu örneği de onun için özellikle yazdım. Hani şaşırmasın. Sayılamayan bir nesne tea ama günlük konuşmalarda biz de iki çay lütfen derken neyi kastediyoruz? İki fincan ya da iki bardak çay anlamında. Onun kısaltılması olarak düşünülür bu. Yani dolayısıyla bu da bir şaşırtıcı olmasın. Ee, sayılamayan bir nesneyi nasıl çoğul yaptık diye. We'd like two teas please. İki çay istiyoruz lütfen. Ya da bakınız. We'd like two more coffees please. Bakınız o zaman coffee, coffees, two more coffees, iki çay daha istiyoruz oldu bu şimdi. İki çay daha lütfen diyoruz ya biz. Pardon, iki kahve daha diyoruz ya. Aynı o anlama geldi. İki, daha, iki kahve daha istiyoruz lütfen. We'd like two more coffees please. Bu cümlemize bakalım. What time would you like me to pick you up from the office? What time would you like me to pick you up from the office? Saat kaçta would you like istersin? Şimdi benim bir şey yapmama bakın nesnesi var. Benim saat kaçta bir şey yapmamı istersin? Şurada bir phrasal verb var. Pick up. Pick up birisini bir yerden arabayla almak anlamına gelir. Birisini bir yerden almak. O zaman e, pick you up seni almak from the office. Seni ofisten saat kaçta almamı istersin? Demek ki oradan gelecek e, arabayla alacak. What time would you like me to pick you up from the office? Buradaki fiilimiz pick up, pick somebody up. Birini bir yerden arabayla almak. Ya da bunun e, tersini düşünelim. Would you like me to give you a lift to your office?
Would you like me? Benden ister misin? To give you a lift. Bakın bu da give a lift, birini arabayla bir yere götürmek anlamına gelen bir ifade. Give you a lift. Seni arabayla götürmemi ister misin? To your office. Ofisine. It is on my way. It is on my way. O benim yolumun üstünde. Hani geçerken seni de bırakayım anlamında. It's on my way. Would you like me to give you a lift to your office? Would you like me to give you a lift to your office? Seni otobüs, e, seni ofisine arabayla bırakayım mı? Geçerken bırakayım mı? Çünkü o benim yolumun üstünde anlamına gelen bir ifade. Bu videom bu kadar.